Herkese merhaba, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün kaselerde porsiyonluk yalancı profiterol yapıyorum. Bunun için bir litre sütüm var. iki yemek kaşığı un ekledim. iki buçuk yemek kaşığı nişasta ekliyorum. yedi yemek kaşığı da toz şekeri ekleyip güzelce çırpıyorum. Pürüzsüz bir kıvam elde ediyorum. Daha sonra sürekli karıştırarak koyulaşıp kıvam almasını bekliyorum. Böyle göz göz olup kaynamaya başladıktan sonra çok az böyle bir iki dakika daha kaynatıp ocağımın altını kapatıyorum. Ve bir paket de vanilya ekliyorum içerisine. Hazır hale geliyor. Daha sonra da bir paket, e, petibör bisküviyi ben parçaladım. İçerisine attım. Siz isterseniz kedi dili bisküvisi de kullanabilirsiniz. Karıştırıyorum. Hazır hale getiriyorum. Daha sonra bunu böyle kaselerim var. Küçük. Porsiyonluk şekilde oraya bölüyorum. Eğer isterseniz böyle hafif borcamınızı ıslatıp borcamın içerisine de yayabilirsiniz. Pay ettikten sonra da üzerine çikolata sosunu hazırlıyorum. Ben hazır çikolata sosu kullandım. Paketin üzerine yazdığı şekilde hazırlayabilirsiniz. Alıp üzerlerine şöyle soslarını da gezdiriyorum ve dinlendiriyorum. Böyle odasında soğumaya bırakın. Odasını soğuduktan sonra dilerseniz dolaba da kaldırabilirsiniz. Güzelce dinlendi, rengi kıvamı oturdu. Size yakından da göstereyim. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Deneyecek olan herkese de şimdiden afiyet olsun. Yeni tarif ve videolarda görüşünceye kadar kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Eğer kanalıma abone değilseniz de abone olmayı unutmayın ki videolardan hemen haberiniz olsun.